Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün e, Antalya Düden Şelalesi'ne gidiyoruz arkadaşlar.
Yoldayız şu an.
E, şarkımızı da dinliyoruz. E, gidiyoruz yani. E, Düden'e vardığımızda haber, haberdar edeceğim. Mabel Matiz'den devam. Sildi kafamda tatla değil matafta yaşamak gülüm.
Şehrin biraz dışına çıksak akışı olur da.
Arkadaşlar yedi dakika sonra oradayız. Evet arkadaşlar geldik.
dokuz on yedi, on bir, on yedi, on sekiz.
Geldik şu an Düden Şelalesi'ne.
Gelin böyle, araba çok geliyor.
Ee, çok kalabalık, işte şöyle bir kalabalık var. Yani ve daha girmedik bile yani açıkçası. Ee, şelalenin oraya kadar yürüyeceğiz. Ee, Düden, Düden Şelalesi'ndeyiz yani şu an. Ee, bay bay. Evet arkadaşlar şimdi gireceğiz.
Sen iyi git.
Evet gireceğiz şimdi. Arkadaşlar sıradayız. Evet şimdi gireceğiz.
Evet.
Beyda.
Ben giriyorum.
Şimdi gireceğiz. Biletlerimiz de burada.
Barkodu görsün.
Düden Şelalesi'ne gireceğiz arkadaşlar. Şimdi girişimizi yapacağız.
Geç. Dur Beyda.
Evet. E, hala sıradayız. Şimdi Beyda'da sıra. Okuttu geçti.
Aa dur Beyda okumadı.
Okumadı. <laughs> Kaçak. Kaçak bilet.
Geç.
Bakın benim okuttuğum gibi
Aa.
Aa geçemiyorum.
yaparsanız hepiniz geçersiniz. Gördünüz mü?
Hayır, buradan geçeceğiz mi diyor.
Hala Q R kodunu okutmadın da ondan.
Geç.
Hani geçemiyorum.
Okuttuk.
Ay ben buradan gireceğim ben.
Tamam ben ben yaparım, çekil. Bekle be hala.
Biz de okuttuk.
Çekil Beyda. Beyda çekil, benimkisi oldu. Evet ben geçtim, Beyda daha duruyor. Hala bu arada sen okutamadın. Hala bu arada sen okutamadın.
Altan ben arkadaşlar ben çok şanslıyım.
He.
Altan geçerken geçtim ben de.
Okutamadı ki.
Ama okutmadım ama geçebildim senin sayende.
Evet girdik arkadaşlar Düden Şelalesi'ne şu an. Şimdi yürüyeceğiz biraz. Of, hadi bakalım.
Ee söylemediniz mi?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız Altan? Çay yapacağız.
Hı, çay.
Çay.
Atma lan, ver ben çantaya koydum, ben koyayım.
Evet. Şu an ufak bir tartışma yaşanıyor.
Şimdi gidişatı böyle düz mü gidelim, böyle gelelim?
Beyda gel. Gel birlikte çekelim. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Babamın babamın peşinden ayrılmıyorum. Ay köpek. <laughs>
Aman bundan mı korkuyorsun ya?
Ay köpek.
Şu. Bundan mı korkuyorsun ya?
Hayır lan.
Çocuklar.
Geliyoruz. Durun sakın.
Evet, ben geldiğimizde tekrardan videoyu açacağım.
Orada iki tane
Evet arkadaşlar, e, duydum. Evet arkadaşlar, bir mağaraya gideceğiz, bir de şelaleye arkadaşlar. İlk nereye gideceğiz?
Papağana gidelim ya.
İlk nereye gideceğiz?
Şelaleye, mağaraya.
Evet arkadaşlar, ilk şelaleye gidecek.
Mağara varmış bir de Altan.
Evet, ilk ya şelaleye ya da mağaraya gideceğiz işte, neyse ne.
Kanka beni de göster.
Ee, öyle yani.
Aa baksana.
Ee, birazcık yürüyeceğiz, o yüzden siz beklemeyin diye videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, burada bir tane eleman var çekilmesini istemeyen.
Evet, birbirine yakın görünüyor.
Ama burada.
Ben oradan açtığımda otuz iki dakika vardı.
Çekilmek istemiyorum ama çektim. <laughs> Arkadaşlar buranın havası çok güzel. Bir haftada okula gitmedim. Ah, hayat, hayat bana güzel.
Hayır sana güzel. Ben ben
Arkadaşlar şimdi yedi boyutlu dünya turuna girdim. Tabii ki de orayı maalesef ki çekemezdim. Arkadaşlar çok güzeldi ya.
ben bakacağım.
Her yeri gösterdi bize teknoloji. Teknoloji sağ olsun.
Hele benim şey gözlüğüm nerede? Yok ki ben de onu <laughs> Ne gireceğim gözlüğüm.
Bu da gözlük arıyor, gözlük. Arkadaşlar maalesef ki orayı zaten çekemezdim. Çünkü yani gözlerimizi sokmak için çok küçük.
Ben bakarken belki gözüküyor.
Evet arkadaşlar, az sonra bu güzelliğin yanında olacağız. İşte birazcık daha yürümemiz gerekiyor. Gerçekten de aşırı güzel. Arkadaşlar mağaraya giriyoruz. Dur anne, bekle bekle dur, hep birlikte gidelim.
Vay, çok güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Aa güzelmiş.
Aşkım.
Mağara. Aa, ayı çıktı.
Erdem gelsin.
Şaka şaka.
Ay.
Oy çok güzel. Arkadaşlar Düden Şelalesi'ne gelmenizi öneriyorum. Of of. Arkadaşlar şuna bakın. Şu güzelliğe bakın. Mutlaka gelin arkadaşlar. Antalya Düden Şelalesi. Mutlaka. Hadi gel anne, şuraya doğru gidelim. Dur anne bekle ya, onlar da bir gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi mağaranın derinliklerine doğru gidiyoruz.
Aşkım telefonu bak.
Hadi bakalım.
Arda nerede?
Of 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 of. Arkadaşlar.
Bak Arda nerede? Bak.
Şöyle bakın, göstereyim sizlere. Ürkütücü. Ayı çıktı, inanamıyorum. Şaka şaka. İnanmayın zaten. Ya onlar ne yapıyor? Ben böyle önden önden gidiyorum. Ben de ben de geldim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ay çok güzel. Bakar mısınız? Bakın şuradan şu şelaleyi görüyor musunuz? Görüyorsunuzdur. Çok güzel ya. Aşırı iyi.
Arkadaşlar şu an derinliklerin oradayız. Burası birazcık kaygan. Eğer siz de gel geleceksiniz, geleceksiniz bir ara. Ee, oo, sudan geçiyoruz.
Geçme geçme Altan, o tarafta bir şey.
Bir şey yok mu hayatım?
Ben bakacağım.
Tamam sen bir sonra da bitiyor.
Evet arkadaşlar gidiyorum. Aa, ıslandım. Evet, burada da böyle bitişi arkadaşlar. Ama bir tane daha yer var. Bakın şurada da böyle çamlıklar falan. Yine sudan geçiyorum. Aa, aa, oh, ah, tamam iyi. Ah kayıyordum ha, Allah korusun arkadaşlar. Evet devam. Allah.
Ben ne biliyorum?
Evet. Şu güzelliği görüyor musunuz? İşte Düden. Düden böyle. Çok güzel arkadaşlar ya.
Dilek su, su, suyu, suyu alıyor mu?
Yani şuradan bakın. Çok güzel.
Buraya gidin görün abla, orada su var.
Çok. Meşhur yani.
Suyu da gördüm. Şöyle tut.
Şimdi mağaranın bir ucu daha var ama oraya gidecek miyiz tam bilmiyorum.
Biraz geri gitsene. Tamam. Çektin mi Altan?
Evet, sen de bayağıdır gözükmüyordun Beyda. Hadi al.
Merhaba, ben Arda'nın halası. Gezimiz devam ediyor.
Altan'ın diyecekti de Arda'nın dedi arkadaşlar. Neyse.
Ay karıştırıyorum.
Arkadaşlar görün. Şunu görün. Şu güzelliği görün. Şu mağarayı görün. Mükemmel. Mükemmel.
Evet.
Gerçekten Düden Şelalesi'ne gelmenizi, mağaradayız yani şu an. Mağarasına ve şelalesine gelmenizi öneriyorum. Ee, belki buraya papağanla da gidebiliriz. Tam olarak belli değil. Da eğitimli papağan varmış. Güzelmiş. Bakalım.
Mağaraya alacağım.
Evet arkadaşlar. Hala gidiyoruz. Mağaradayız.
Hacılar Hira mağarana girer, biz buraya gireriz ya.
Evet. Şöyle. Evet bu arada arkadaşlar çok serin. Çok güzel. Antalya zaten çok sıcak. Kolsuz da duruyorum bakın.
Buralara kaydı.
Yani. Şunlara dikkat edin. Ve kaygan. Evet devam ediyoruz.
Kafa dikkat.
Kafalara dikkat. Eğilelim biraz. Ve evet şelaleye geldik. Sesim çok duyulmayabilir arkadaşlar su sesinden. İşte bu tarihi güzelmiş. Bakın buradan böyle su akıyor. Buradan böyle sular. Buradan su akıyor yani neredeyse sonsuz. Görüyorsunuz çok güzel. Şurada da kayalıklar. Ama yüzülmüyor arkadaşlar bu arada güzel şelalesinde. Tabii yüzülse daha iyi olurmuş. Buradan sonra da belki Kurşunlu'ya gidebiliriz.
Çok güzel ya, mutlaka gelin mutlaka. Ya arkadaşlar bakmaya doyamıyorum. Mutlaka gelin. Bir de şuraya girilse çok güzel olacak da girilmiyor. Bakın hala doğru devam ediyor arkadaşlar. Bakın şurada bir boşluk var. Hala orada devam ediyor. Şuradaki boşluk.
Dur şöyle bir daha çekeyim.
Acaba oradan nereye gidiyor? Orayı göstermiyorlar tabii ki de. Yani güzel bayağı bir. Mutlaka gelin. Arkadaşlar bakın burada da şöyle bir şey var. Bakın. Burada çocuklar oynuyor. Şöyle. Güzel. Bayağı güzel ya. Gelin. Gelin arkadaşlar ya. Mutlaka gelin buraya. Arkadaşlar burada bir tane papağan var. Çok güzel bakın. Arkadaşlar belki burada fotoğraf çekebiliriz. Bakın. Bakın böyle iki kolunu da açtı. Bakın böyle papağanlar. Bu arada arkadaşlar papağanlar eğitimli papağan.
Ya çok tatlı bu. Aa. Ya ben fotoğraf için demiyorum da şey olarak elleyeyim onu. Beyza korkuyor.
Evet arkadaşlar fotoğraf da çekindik. Gayet güzel eğitimli bu arada arkadaşlar papağanlar. Evet arkadaşlar şu an nereye gittiğimizi ben de bilmiyorum. Bakalım nereye gideceğiz. Evet arkadaşlar işte böyle gerçekten buradan böyle denize doğru akıyor bu arkadaşlar. Mutlaka gelin mutlaka. Hala devam ediyor arkadaşlar. Hala. Hala mı devam eder? Evet bakın buradan böyle çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Mutlaka gelin Düden Şelalesi. Düden Şelalesi Antalya'da, mutlaka gelin.
Ben de ben.
Bunlar da böyle arkadan arkadan geliyordu. Şimdi bu da orada.
Ben görünmüyorum.
Evet arkadaşlar şelalenin sonuna geldik. Buradan sonra bilmiyorum kesin. Belki Kurşunlu Şelalesi'ne de gidebilirmişiz. Evet arkadaşlar işte böyle bakın en yakından böyle gösterilebiliyor. Zaten buradan sonra şelale de bitmeye doğru böyle gidiyor arkadaşlar. Evet, bur yani buralardan sonra bitiyor gibi bir şey. Evet böyle. Şu bakın şöyle. Daha videomuzu bitirmiyoruz. Arkadaşlar bakın.
Değirmeni göster Altan.
Bakın şuna bakın. Çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel akmıyor mu? Çok güzel akıyor. Sonra buradan böyle gidiyor işte bitimine doğru. Çok güzel. Mük. Evet arkadaşlar, şimdi de buraya böyle oturduk. Gerçekten yerimiz de mükemmel. Şimdi çaylarımızı içip birazcık da otururuz herhalde. Sonra belki Kurşunlu'ya gidebiliriz, bilmiyorum. Kendisi kameralara görünmek istemiyorum, ben çekiyorum. Bu arada o şimdiki çektiğim üniversiteye giden kuzenim işte ya ama. Ben onu kuzen saymıyorum da neyse.